Saçlarımdan tut bana vur.
Abi ben seni nereden tanıyorum?
Ha?
Seni nereden tanıyorum?
Vallahi bilmiyorum nereden tanıyorsunuz.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Çekilebiliriz ya. <laughs> Tesadüfe bak ya. İtalyan mafyasını tanımayan mı yok baba? Saçlarımdan vur bana, kırbaçla Kerimcan. Tamamdır. Taner ben bu arada, Survivor.
He doğru.
Ha. Tamam.
Abi birkaç tane daha çekelim ya, büyük hayran.
Çektin mi? Baba şimdi şeye gidiyorum da karakola imza atmaya da.
Al sen selfie çek. Tam sen selfie çek, senden al.
Sonra çekeriz. Baba işim var, çektik yeter.
Senden. Tam bir tane daha sor.
Amına koyayım bak burada dövmeyeyim seni şimdi. Dövmeyeyim seni burada şimdi. Mungov kafa. Amına koydum. Ağzına sıçtım. Kickbox mu istiyorsun benden? Kickbox mu istiyorsun?
Abi hayranım da.
Kickbox mu istiyorsun benden? Hayranını sikerim artık, yeter yani hayran her yerde. Bir tane dedik on tane fotoğraf çekiyorlar ya. Saçlarımdan tut beni Kerimcan, vur bana, ah, vur bana, ah. Ya Kerimcan niye beni engelledi? Bu açıklamayı bekliyorum. Yazsın herkes Kerimcan sayfasına.